Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi dört yapmış olduğumuz bölmenin kontrol edeceğiz. Bakalım ana çiftleşebilmiş mi? Üzerinde bayağı bir karınca var. Yumurtaya geçmiş mi? Onu kontrol edeceğiz. Hava bayağı bir kapalı. Hafiften duman verip bir kontrol etmek istiyorum. Evet. Arı vermiş olduğumuz ham peteği galiba söğürmüş. Hadi yarı örmüş. Bu taraf neredeyse örülü. Azıcık bal var. Uçta da yumurta falan yok henüz. Diğer çıtaya bakalım. Bunda sağlam bal var. Gözenekler temiz ama yumurta göremedim henüz. Bu tarafa bakalım. Evet, gözler temiz ama hala yumurta yok. Varsa da zaten arının çıktığı için çıtada vardır yumurta.
Yani şu çıtada. Yumurta göremedim. Ana arı henüz daha yumurtaya geçmemiş. Bir diğer çıtayı da kontrol etmek istiyorum. Ben bir kontrol edeyim. Sonra devam ederim. Evet. Detaylı kontrolünde anayı buldum. Anamız siyah. Çiftleşme uçuşuna gitmiş. Büyük ihtimal bir iki güne kalmaz yumurtlaya başlar diye düşünüyorum. Yumurtlaya başladığında yeniden videosunu çekerim. Kendinize iyi bakın. Arı dostu olarak kalın.